Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar birlikte yeni ay yılı güncellemesi için Çin yeni yılı yani ay yılı güncellemesi ile ilgili spoiler videomuz var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk spoilerimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi spoilerimiz videolarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Stüdyoya gidiyoruz. Evet, şimdi stüdyoya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk spoilerımızda arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Şimdi ilk spoilerımız ekranımıza gelsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere arkadaşlar P K X D'nin giriş ekranı bu şekilde olacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yeni logomuzda e, su işaretleri var. Ve yeni pete bakın arkadaşlar. Çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Ve arkadaşlar burada da yeni kıyafet var arkadaşlar. Uçabiliyoruz bununla arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Saçı da çok güzel. Gördüğünüz üzere ayakkabıları falan. Ondan sonra şurada da başlıklı olan hali var. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım hemen gelir güncelleme. Evet arkadaşlar, diğer fotoğrafımıza geçtik. Burada arkadaşlar yeni eşyalarla dolu arkadaşlar. Yeni ay yılı güncellemesi evimiz arkadaşlar. Çok güzel gördüğünüz üzere. Yanlışlıkla gönderdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok güzel. Şurada tavşan işaretleri var. Özellikle benim dikkatimi o çekti ve şuradan su akıyor arkadaşlar. Altında su var arkadaşlar. Çok güzel bence. Çok tatlı ve küçük bir ev arkadaşlar. Arkadaşlar burada yeni oyunumuz arkadaşlar. Bu oyunda arkadaşlar Ay'a ulaşmak için merdivenlerden tırmanmamız gerekecek arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bu arada spoiler olarak yine tavşan işareti koymuşlar arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, uçtuğumuz oyun yani Glider Rising miydi neydi? Öyle bir şeydi galiba. Evet arkadaşlar, oyunumuzda da Glider Rings'miş. Bu arada bu oyunda arkadaşlar adı da To the Moon, yani Ay'a doğru arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar uçabiliyoruz demiştim. Evet doğru. Arkasında arkadaşlar tavşan işareti var. Yine benim dikkatimi çeken özellikle bu oldu. Bunlar uçarak arkadaşlar Glider Rings oyununu oynayacağız. Ve arkadaşlar <coughs> P K X D'nin deneyimlerine yeni özellik geliyor arkadaşlar. Kategoriler olacak arkadaşlar. E, kategorilerin isimlerini hemen öğrenelim. Evet.
Ee, bunu Ponçik Play'in videosunu aldım. Toplam on tane arkadaşlar. Role play, kolej, plaj ve havuz, doğa, nişancı, parkur, bebek bakımı, spor, koşu ve şehirmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim spoilerımız bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlar yorum yazmayı ve arkadaşlar tüm zil işaretlerini açmayı unutmayın. Görüşürüz.